Atmaca. Üç yandan çevirdik Konstantiniye'yi. Say ki avucumuzdadır.
Gemiler karadan Haliç'e iner, bu bir.
Biz burada Kalagros kapısının açılmasını bekleriz. Bu iki. Ya üçüncü?
İshak'la Saruca Theodosius surlarının önünde Şahi ile beklerler. Açacakları gedikle içeri girecekler inşallah.
Kıskacı alma vakti ne zamandır Halil Paşa? Ne vakit işaret vereceksin?
İşaret benden değil, Şahi'den gelecek.
Nasıl yani?
Sultanımız Haliç'e gemileri indirince Şahi patlayacak. Bu patlama İshak'a da Satılmış'a da bize de nişan olacak.
İşte o vakit konuşma sırası zağlı pusatlarımıza gelecek.
Pusatlarımız konuştuğunda karşımızda lal kesilmeyecek dil yoktur. Bilirim ama içerisi muamma. Bizi ne bekleyeceğini bilemeyiz. Bu sebeple içeride kılıcın hakkını veren sağ kalır. Bu uğraş fethin en amansız uğraşıdır. Can aldık, can verdik. Hem ekmek bölüştük hem kader. Hatalarımız başımızı eğse de mazimiz başımızı göğe yükseltir. Şimdi hakkım varsa sizlere helal olsun.
Küçükten büyüğe hak geçmez ama benden yana da helal olsun.
Var olasın Doğan.
Eyvallah.
Ya sen Vali Bey,
Seninle ahirette uğraşamam. Şimdiden helal etmek en iyisi.
o vakit verin kılıçları. Koy.
Şimdi töre üzere ant verelim. Kalırsak gaziyiz, ölürsek şehit. Pusatlarınızı alın. Ya fethin sabahında uyanacağız ya da cennetin.
İnşallah.
İnşallah.